Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok özel bir bölüm çekiyoruz. Bu özel bölüm ne biliyor musunuz siz? Arkadaşlar bakın, küçük minişlere bugün oyun oynatacağım. İki maç yapacaklar. Ve iki maçı kazanan grup, iki maçı da kazanan grup şu hediyeyi alacak. Evet, bu hediye miniş paketini alacak. Hadi bakalım. İddiaya girelim ki hangi miniş grubu bu paketi kazanacak? Ben eminim. İki grupta bence bayağı başarılı duruyor. Evet ama beni yeneceklerini sanmıyorum. Ben çok sağlıklı bir minişimdir. Kendime o kadar güvenirim ki. İsmim Portakal. Öbür ismim Turuncuks. Vay, güzelmiş. Senin ismin ne bakalım? Benim ismim Elif. Öbür ismim Su. Bu yarışmaya 4 yaşında katılıyorum. Belli, buraya küçük çocuklar katılır. Sen nasıl birisin? Benim ismim Efsanevi. Karşıda ikizim var. Onun ismi Kestanevi. Benim çok şeffaf olduğumu düşünürler. Ayrıca ikizimin de çok masum olduğunu düşünürler. İkimiz de birbirimize aynı benziyoruz. Renklerimiz hariç. Renkleriniz zaten bayağı benziyor. Sizin grubu anladım. Galip geleceğinize inanıyorum. Size de inanıyorum. Hadi bakalım, şimdi sıra sizde. Hadi söyle bakalım ismini. Benim ismim Kestanevi. Çok masum olduğumu düşünürler. Karşıda ikizimin dediği gibi. Ama benim ismim Efsanevi, onun Kestanevi olsaydı daha iyiydi. <clears throat> Evet, sen oradaydın değil mi? Her neyse, ben de buraya 4 yaşında katılıyorum. İkizimle yaşıtım. İkizler yaşıt olur zaten. Aynen öyle. Senin nasıl birisin? Benim ismim Fokumet. Soyadım Klas. Ve ayrıca çok çok fazla zayıfımdır ve en tatlı foklardan bir tane buluyorlar. Ve ayrıca LPS Roblox Ece kanalında tek fok miniş benim. Ben hariç hiçbir miniş fok değil maalesef. Demek öyle diyorsun ha? Sen nasıl birisin? Benim ismim Penny. Öbür ismim yok. Buraya tam 10 yaşında katılıyorum. Sen neredeyse büyüksün galiba. Evet. Ama siz 4 yaşında olduğunuzdan emin misiniz? He, bizim kardeşimiz 4 yaşında. Biz 10 yaşındayız. Demek yaşıtsınız. En büyük kişiler sizsiniz. Hadi bakalım, galip gelecek misiniz? İlk yarışmamız bu elmayı kaç saniyede bitirmek? Sahneye kim çıkmak ister? Ben. Yemek yemekte çok iyiyim. 3 saniyede bitiririm ben bu 5 elmayı. Merak etme, yıkanmış ve kontrol edilmiş. Kurtçuk falan yok.
Teşekkürler. Ben zaten kurtçuk olsaydı beslerdim de. Her neyse. Karşı gruptan ikinci olarak kim gelecek? Ben gelirim. Şurada bekliyorum. Ama bunu yeneceğimi sanmıyorum. Bu kız çok becerikli duruyor. Fokumetciğim, kendine güvenebilirsin. Ben de küçükken öyle derdim. Fakat yarışmaları kazanırdım. Çünkü ben böyle yarışmalara ilk defa katılmıyorum. Her zaman katıldım ve kazandım ve yıldız oyuncu oldum. Hadi bakalım, saniyeyi başlattım. 1, 2, 3. Kızım. 3 saniyede bitirdim işte, ben size demiştim. Hadi bakalım Fokumet. Ben de getireyim elmayı. Öbür elma burada. Yani 5 elma. Hadi bakalım. Kurtçuk yok, yıkanmış. Hadi bakalım ye. Galip gelemeyeceksin. O çok güçlüymüş. Merak etme, deneyeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. <clears throat> Bitti. 23-24 saniyeye bitirdin tatlım. Olsun ama karşı takım 1 puan alıyor. Hadi bakalım yerine geç. Of. Merak etme. Belki öbür maçı siz yenersiniz. Ben şunu önüme alayım. Çünkü düşüp düşüp duruyorum. Bu arada arkadaşlar az önce çekiyordum fakat şöyle bir şey oldu. Çok fazla depoda yer yokmuş. Öyle bir şey oldu işte. Her neyse. İkinci yarışmamıza geliyorum. Bu 15 sayfalık kitabı kaç dakikada tamamlarsınız? Burada kim çıkmak ister? Kitap okumakta çok iyiyimdir. Ben. Ben çıkayım. Önce sen oku o zaman yavrucuğum. Ya da sen oku çünkü sen zor yerinde duruyorsun. Evet öğretmenim. Yani evet yarışmacı abla. Ben pek doğru düzgün yerimde duramıyorum. Hadi başla. Dur pardon, yeni sayfaya gelemedim ben. Hadi başla o zaman. Bu çok zor bir sayfaymış. Her neyse. Bitti.
40 dakika sonra.
Tatlım, toplam 40 dakikada okudum kitabı. Ama buraya sıçradı bir an kitap. Hadi bakalım. Karşıdan gelsin. 40 dakika mı? Çok fazla olmuş. Of.
Kesinlikle biz yandık. Kesinlikle onlar bizi galip geleceklerinden haklıylarmış. Çünkü bizde turuncuk var. Evet. Zaten son ben kaldım. Ve zaten ben çıkacağım. Aa doğru, sen çıkıyorsun. Evet. De. Okumaya başlıyorum. Ben okumakta çok iyiyimdir. Sizi yeneceğiz. Başla bakalım. Bitti. Yavrucuğum daha bir dakika olmadı. Daha 6 saniye oldu. Nerede bitirdin kızım sen? Bir daha oku bakayım. Ben de bakıyorum. Tamam. Bitti. Ana. Evet. Galip gelen takım. Yani işte. Efsanevi Elif Su Turuncuk Portakal'ın grubu. Evet, biz yendik. Yeah. O miniş bizim oldu. Evet. Of ya. Her neyse, yine iyi iş çıkardık arkadaşlar. Üzülmenize gerek yok. Bir yarışmaya bir daha bekleriz. Belki bir dahakine yenersiniz. Hadi bakalım, siz de iyi oynadınız. Genellikle bayağı başarılı çocuklarmış. Çok okuyorlar herhalde. Hadi bakalım, minişi açalım mı? Evet, arkaya çekilelim ve LPS Roblox Ece'ye bağlanalım o zaman. Evet, LPS Roblox Ece'ye bağlanalım. Hadi arkaya çekilelim. Hadi o zaman. Evet arkadaşlar, minişimizi getirdik. Arkadaşlar ben Trendyol'dan sipariş ettim bu minişi fakat yanlış set geldi. Ama üzülmedim yine, yani güzel bir miniş çıktı gibi düşünüyorum. Hani böyle cupcake abla var ya, Mia abla falan işte. İşte ondan sipariş etmiştim arkadaşlar fakat yanlış set çıktı. Artık ne yapalım, bence bu set de çok tatlış duruyor. Bu seti ilk defa gördüm. Arkadaşlar benim gözümü aldı bu set. O yüzden hemen açmak istiyorum şurada. Bir de arkadaşlar şurada şöyle bir oyunumuz var. Bu senin dünyan diye. World gibi bir şey. Arkadaşlar ben o oyunu okutacağım. Benim okutmak için tek bir tane kodlu minişim var. O da bu. O yüzden arkadaşlar hem bunu hem bunu, belki bunu da varsa bunu da okutmaya karar verdim. Hadi o zaman ben dayanamıyorum, açalım. Aç artık LPS Roblox Ece, bekleyemiyoruz. Aynen öyle. Tamam açtım. Aha açtım. Arkadaşlar açtım. Arkadaşlar maalesef bunun kodu yokmuş. Fakat bu minişimizin kodu var. Şunu şöyle çıkartıp. Aha! Gerçekten de çıkarttık.
Arkadaşlar hayalimdeki minişler. Hemen ben bir makas getireyim arkadaşlar, bekleteceğim. Evet arkadaşlar, makası gerek kalmadı. Abim açtı bakalım. Hayalimdeki oynatma şekli. Arkadaşlar böyle oynatır ya minişler. Benim ilk defa böyle oynayan zıplayan bir minişim oldu biliyor musunuz? Çok mutluyum. Şu küçük minişe de bakın. Çok ponçik geliyor. Ay. Ama kedi ve köpeğin pek bir alakası olduğunu sanmıyorum. Ama yine çok güzel çıktı. Şimdi şu eşyaları çıkartalım. Hop. Çıksana. Arkadaşlar ben şunu çıkaracağım. Çıksana artık. Arkadaşlar dayanamıyorum. Ben çok sevdim bu minişleri. Hemen çıksın istiyorum. Çıktı, çıktı, çıktı. Arkadaşlar bu gözlük buna oluyor herhalde. Bakalım. Olmuyor. İlla ki oluyordur arkadaşlar, bekleyin. Bu arkadaşlar bayağı dışarıdan çocuk sesi geliyor. Eğer şeye de geliyorsa özür dilerim. Yani videoya da. Yok arkadaşlar bunu olmuyor ama ben bunu başka minişlerime denerim. Bayağı miniş aldı çünkü. Arkadaşlar ben çok mutluyum şu miniş adına. Yani ilk defa böyle zıplatan bir minişim oldu. Mesela şöyle konuşulur ya. Ben böyle istemiyorum. Böyle kafa sallanır ya. İşte ben o minişlerden çok çok ama çok ama çok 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 istiyorum. Arkadaşlar yani anlatamam. O kadar istiyordum ki anlatamam size. Ne kadar istediğim zamanı kadar anlatamam. Kaç yıldır istiyorum arkadaşlar. Ben minişlerin kaç yıldır hayranıyım. Fakat bir ara minişlerden vazgeçtim. Sonra minişleri açmaya devam ettim. Bir sürü miniş aldım. Fakat hiç böyle bir minişim olmamıştır. Bir de bazenleri Trendyol'dan yanlış set geliyor. Arkadaşlar yanlış set geldiğinde de birazcık üzülüyorum. Fakat bu da yanlış set geldi. Ama artık ne yapalım? Şu an Trendyolcu abiler bu videoyu görüyorsa yani özür dilesinler bizden bir. Yani 6 defa yanlış set yolladılar çünkü arkadaşlar. 6 defası da fazla oldu.
Yani bayağı da yeter artık diyorum. 6 defa oldu bu. Bayağı yaşandı ve ben yaşamadığım bir kalmadı. Trendyol'dan o yüzden pek almak istemiyordum. Fakat Hepsiburada'dan alacaktım arkadaşlar. Hepsiburada da bu minişlerden pek göremedim. Görsem de çok pahalıydı. O yüzden arkadaşlar bir tekrar yani söyleyeyim. Yine kazıklandık. Aa, çıksana artık ya. Ben 2 saat bununla uğraşamam arkadaşlar. Arkadan da elime batıp duruyor. Hop. Ah, kamerada dönüp dur. Arkadaşlar bunu atmak bir dakika falan sürdü. Arkadaşlar açmak istiyorum artık. Arkadaşlar bir türlü çıkacağı yok bunun. Allah'ım. Sen ne olur sabır ver. Bu niye çıkmıyor? Şöyle bir yapayım. Çıkıyor, çıkıyor, çıkıyor. Çık. Çık. Çık, çık. Çıktı. Evet arkadaşlar şöyle de minik ponçik bir süs çıktı. Bence bayağı güzel. Bakalım oluyor mu? Ay niye olmasın? Şu ponçik elle minişe bak. Bakar mısınız şuna ya? Kıyabilir mi biri buna sıpata? Bakar mısınız? Arkadaşlar şu kolye de herhalde şuna oluyor. Ay şu gözlük de şurada. Bence arkadaşlar evet o gözlük oluyor. Fakat biz takamadığımız bir yan vardır evet ki. Ay arkadaşlar ponçikilla. Çok güzel minişler çıktı. Evet arkadaşlar. Çok güzel oldu bence. Hadi gelin videonun sonuna bunlarla yapalım. Şuraya gelelim. Şunu da şöyle takalım. Okus pokus. Evet arkadaşlar. Bu videomuzdan bu kadar olsun. Lütfen kanalımıza abone olmadan geçmeyin. Abone olmayı unutmayın. Sizleri ama çok ama çok ama çok seviyoruz arkadaşlar. Sonraki bir miniş videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Çok tatlı minişler çıktı arkadaşlar.